Hı. Hadi bakalım Barış, iç şunu.
<clears throat> Ne var bunun içinde Allah aşkına ya?
Söylemem.
Söylemezsen içmem.
Ha? Hani elimden zehir olsa içerdin? Hani senden korkan senin gibi olsun dedin? Hadi iç, o kadar yaptım getirdim.
Peki. Güzel değil ya.
Hoş geldiniz Ceren Hanım. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Talat Bey şu dosyayı istemişti de. Afiyet olsun.
Aa, Zehracığım, bize birer kahve yapar mısın?
Gerek yok aslında ben... Gerek yok. Ben Gülümser abladan isterim. Sen şey yapma.
Yo, yaparım. Nasıl olsun kahveniz?
Benimki orta.
Sizin Barış Bey?
Ben almayayım.
Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yo şey... Zehra şimdi amcamın köşkünde ya. Orayla ilgileniyor burası. Gülümser ablanın şey.
Çok pardon, ben unutmuşum.
Olsun, önemi yok.
Nereden çıkarıyorsun sen şimdi bunları?
Bırak şimdi neyi nereden çıkardığımı, bana cevap ver.
Yavaş. Yavaş. Ya delirdin mi sen? Çık git bu odadan.
Delirdim. Boş bir mezara gözyaşı döktüm ben yıllarca. Bana bak Cahide. Bana bunu neden yaptığını, kızımın nerede olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Kim söylüyor sana bu zırvaları ha?
Sen benim soruma cevap ver.
Aynur'cum. Bak, birlikte zor zamanlar geçirdik. Bu Zehra ile olan olaylar falan. Tabii onu kaybetme korkusu. Sen de bir takım yaraları açtı.
Sen benim yaramı nereden bileceksin ki? Bırak şimdi Zehra'mı. Zeynep diyorum ben sana. Kızım nerede?
Zeynep öldü. Vallahi de billahi de Zeynep öldü. Ne olursun. Sen de bırak artık bu işin peşini.
İnanmıyorum. Bırakmayacağım. Bir şeyler dönüyor ve ben hepsini öğreneceğim. Söyle bana Cahide, kızım nerede?
Çık bu odadan. Defol git. Git kimden öğreneceksen öğren. Beni bu işe karıştırma. Bir daha da karşıma bu konuyla ilgili sakın çıkma. Sakın.
Buyurun Barış Bey.
Ben istememiştim.
Olsun. Ben yine de bırakayım. Annem bu evin hizmetçisi ve ben çocukluğumdan beri zaten onun yetiştiremediği işleri yaparım. Buyurun Ceren Hanım.
Teşekkür ederim Zehracığım.
Afiyet olsun. Buyurun Talat Bey, kusura bakmayın geciktim biraz.
Zehra? Bir şey mi oldu? Ha? İyi misin?
İyiyim ben, bir şey yok. Sağ olun. Hani çok seviyordun. Yalancı.
Abla. Abla kızım yaşıyor. Zeynep'im yaşıyormuş abla.
Tövbe estağfurullah. İç kızım, iç şundan biraz. İç de rahatla.
Tamam. Benim kızımı bulmam lazım. Ben ne yapacağım şimdi?
Tamam, tamam Aynur. Aç şunu biraz. Aç, aç bir nefeslen. Şöyle bir rahatla sonra konuşalım. Hadi kızım sakin. Sakin ol ne olur.
Abla benim kızımı bulmam lazım. Bana yalan söylemişler.
Bak. Yani gene Zeynep aradı deme bana sakın Aynur. Nereden uyduruyorsun bunları?
Yok yok. Yok yok. Yok kimse aramadı. Keşke arasa. Kızım beni bir arasa. Ben ona bir sarılsam. Abla, abla ben nereye gideceğim? Ben ne yapacağım? Ben böyle aklımı kaçıracağım. Yardım et, kurban olayım.
Aynur.